Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet! Oh!